Bu videoda geliştirmeler nedir, nasıl yapılır, en popülerler hangisi, hangi oyuncuyu kullanmalıyız sizlere onları göstereceğim. Burada ücretli veya ücretsiz birçok geliştirme var. İstediğiniz geliştirmeyi de başlatmak için üstüne tıklıyoruz. Soldaki kriterlere uygun olacak tabi. Daha sonrasında oyuncuyu seçtikten sonra geliştirmeyi başlat dediğimizde geliştirme başlıyor. Başlattığımız geliştirmeler de sol taraftaki geliştirmelerim ekranında görünüyor. Buradaki ödüller sekmesinde de sezon içerisinde veya SBC'lerle veya görevlerle kazandığımız geliştirmeler buraya geliyor. Ve aşağı tarafta kalan süreleri de var, ona dikkat edin. Mesela bunu 46 gün içinde yapmam lazımmış. Ayrıca gene geliştirmelere geldiğimizde burada mesela 6 gün var. 6 gün içinde bu geliştirmeyi başlatırsanız 13 gün içinde de bitirmeye şansınız var. Yani son bir gün kaldı başlatırsanız geliştirmeyi yapmaya hala devam edebilirsiniz. Kozmetik öğeler kısmı da tamamen kartın süslenme versiyonları. Antrenman kampı kısmındaki geliştirmeler de oyun konsolunun içinden yapılamıyor. Ya Companion uygulamasından yapacaksınız telefondan ya da FUT Web App'ten, internet sitesinden yapacaksınız bu geliştirmeyi. Diğer geliştirmelere göre bu geliştirmeyi yaparken herhangi bir maç yapmanızı istemiyor. Sadece geliştirme yapacağınız oyuncuyu seçiyorsunuz ve bunun istediği süre boyunca oyuncu bekliyor. Bekledikten sonra geliştirmesi kendinden bitiyor. Şimdi geliştirmeler için ben FUTGG sitesini kullanıyorum. Gördüğünüz gibi FUTGG sitesine giriyoruz. Yukarıda Evolab adında bir yer var. Buraya tıkladığınızda buraya istediğiniz, takip etmek istediğiniz oyuncuları ekliyorsunuz. Ben Galatasaray Evo'ları yaptığım için Galatasaraylı oyuncuların hepsini ekledim ve mesela herhangi bir yeni geliştirme bunlara uyuyorsa alt tarafta Upgrades yazıyor. Mesela Davinson Sanchez'e uygun bir tane geliştirme varmış. Altta farklı iki geliştirme varmış. Buradan herhangi bir geliştirme başlatılmıyor. Kafa karışmasın. Buradan hangi geliştirmeleri oyuncularımıza basarız daha pratik bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca yine yukarıdaki Evolution kısmına girdiğimizde de burada genel oyundaki geliştirmeleri görüyorsunuz. Mesela Complete Connection geliştirmesine tıkladığımızda 15K'lık. Buradan yukarıdan da Trending Player'e bastığımızda bu geliştirmeye en uygun, en popüler oyuncuları görebiliyoruz. Yine yukarıdan Evolab'e dönüyorum. Ben mesela Barış Alper'i geliştiriyorum şu an. Ben bunu şu ana kadar 4 kere geliştirme yaptım. Sol tarafta da bunları sıralıyor. Kayıt altına alıyor. Yani oyun içinde böyle bir özellik yok. İnternet sitesinden bunları kaydederseniz hangi oyuncuya hangi geliştirme yaptığınızı sürekli takip edebilirsiniz. Şimdi birlikte sizle örnek bir geliştirme yapacağız. Ben Singo'yu geliştirmek istiyorum. Singo'ya girdiğimde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane geliştirme şansımız var şu an mevcut geliştirmelerle birlikte. Ama ben sadece şu ikisini yapacağım. Pas özelliği vermeyeceğim Singo'ya. Bunları da yapmak için oyuna geçiyorum. Az önceki yükselen muhafızdı. Yükselen muhafıza giriyorum. Buradan Singo'yu seçiyorum. Geliştirmeyi başlat dediğimizde de oyuncu bu şekle geliyor. Bundan sonra tek yapmamız gereken Singo oyundayken veya sonradan da girebilir. Toplam 3 tane maç yapmamızı istiyor ve 2 tane de maç kazanmamızı istiyor. Bu görevleri yaptıktan sonra da oyuncumuzun geliştirmesi tamamlanmış oluyor. Farklı geliştirmeler de gelecek. Ekstra büyük, kesin yapmanız gereken geliştirmeler geldiğinde ben zaten sizinle paylaşacağım. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı yorumlardan veya DM'den iletebilirsiniz.